Doğrudur.
Evet.
Bütün dünya Kur'an-ı Azimüşşan'ın üstünde duruyor. Her şeyi Kur'an'dan çıkarıyorlar.
Evet.
Türkiye'de iki tane adam geldi. Bir tane Me- Ferit Melen, bir tane de Erbakan. Bu Erdoğan çıkarttığı uçak, denizaltı hepsi Er, Er, Erbakan'ın planıdır ve projesidir.
Evet.
Bunu unutma, kulağından küpe olsun.
Biz bunların farkındayız amcam.
Bunu her zaman vaazından söyle, yolunu takip et.
Biz bunların farkındayız.
Rabbil Alemin muvaffak etsin. Esselamu Aleyküm.
Aynen aleykümselam.
Aleykümselam.
Allah razı olsun.
Hepimize Rabbil Alemin. Esselamu Aleyküm. Bunu unutma.
İnşallah desteklerinizi de bekliyoruz.
Efendim?
Biz onları biliyoruz elhamdülillah. Ama madem öyle,
Bilmesi lazım da çene dil lazım, söylemesi lazım.
tabii ki kıymetli amcam.
Herkes işitsin.
Evet.
Ben Ağrı Patnosluyum.
Memnun oldum. Ben de Karslıyım.
Fakat Erbakan'ın zamanından o zaman benim oğlum da gel başkan dedi, hoş başkan dedi, neydim de bilmiyorum da fakat çok hizmet yapmıştık. Esselamu Aleyküm. Ben gidip orada sigara içeyim, size vaazınızı verin.
Aleykümselam.
Bunu unutma.
Eyvallah.
Bu hepsi Kur'an-ı Azimüşşan'dan çıkıyor.
Allah razı olsun.
Kur'an-ı Azimüşşan'ın Türkiye'de Erbakan gibi bilen yok. Bu uçak, uçak her şey Kur'an'dan çıkıyor. Gavurlar uygarlanıyordu, biz de kafa yordu.
Allah razı olsun.
Ama Erbakan Allah'a şükürler olsun. O şok odur, o çizgi odur. Esselamu Aleyküm.
Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Size hayırlı işler.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Evet kıymetli abilerim, buyurun oturalım hep beraber. Belki sormak istediğiniz bir şeyler olur.
Aynen, buyurun abiler.